Etkinliğini arttırdığı dönem de oydu. Final Four'da da hikayeyi döndüren şeylerden biri de oydu. Bunu da söyleyelim.
Ve Mersin'de mücadele başladı. Değerli izleyenler, keyifli seyirler. İlk hücum şansı ev sahibi ekip Çukurova Basketbol'un. İsabet gelmedi. Kelly McBride Galatasaray maçının, Galatasaray serisinin iki maçında öne çıkan oyuncularından Kelly McBride. Emma Meesseman aldı şimdi topu. Emma Meesseman birebir oynadı. Atışı başarılı. Fenerbahçe'nin ilk sayıları da Emma Meesseman'dan geldi.
Şey söyleyelim. Emma Meesseman'ın da şey özelliği var hakikaten. Yani zor pozisyon aslında ama <laughs> bayağı kolay gösteriyor.
Kolay gösteriyor kesinlikle. Tiffany Hayes bu kez ters tarafta boş kaldı. 3 sayılık atışı isabetli oluyor Tiffany Hayes'in.
Juanita Hollingsworth cümlem yarıda kalıyor. Maçın temposundan dolayı.
Bu kez Olcay çemberi gitti Chelsea Gray'den. Müthiş bir blok. Olcay tekrar.
Bakalım burada oyunu nasıl organize edecek?
Tiffany Hayes boş kaldı. Atışı başarılı. Tiffany Hayes'in 3 sayılık basketi. Kelly McBride, Breanna Stewart. 3 sayılık atış isabetli. Breanna Stewart'tan 3 sayılık basket. Tekrardan öne geçiyor Fenerbahçe Alagöz Holding.
Zorluyor.
Deniyor bu atışları, deniyor şu anda.
Deniyor.
Elizabeth Williams perde yapmadan içeriye devrildi. Bu kez pozisyonu tamamlamayı başarıyor Elizabeth Williams. Çok güçlü gitti, kararlı gitti.
Tabii Fenerbahçe'de yardım getirmekte geç kaldı.
Emma Meesseman çok boş kaldı. Emma Meesseman topu da aslında tutamamıştı ama çok boş kalınca döndü ve basketi buldu. Breanna Stewart. Emma Meesseman'ı gördü. Emma Meesseman Gamze savunmasında Emma Meesseman çok rahat. Emma Meesseman basketi buluyor. 4 sayılık avantajı var. Şu anda Fenerbahçe'nin 41-37. 12. sayısı Emma Meesseman'ın. Şimdi Breanna Stewart. Kelly McBride, Emma Meesseman içeriye devrildi. Alperi atmadı, çembere gitti. Emma Meesseman tekrardan Alperi'yi görmek istedi. Breanna Stewart aldı. Son 6 saniye zor atış Breanna Stewart. Alperi hücum ribandı. Önü açıldı. Alper onların basketi. Alperi 3. çeyreğe iyi başladı.
Çukurova basketbol savunması da burada uyudu.
Chelsea Gray. El üstü zor atış. Chelsea Gray basket, bir de faul. Chelsea Gray. İdil'in baskısı. Emma Meesseman da orada. Asena'yı gördü. Chelsea Gray. Asena'dan Tiffany Hayes. Son 8 saniye Tiffany Hayes el üstünden isabeti buluyor. Üstelik basket. Tiffany Hayes'ten Marina Malkovic çılgına döndü.
Yine Kelly McBride'in üstüne gitti Tiffany Hayes. Bu kez etkili savunma Kelly McBride'dan. Breanna Stewart. Yine tempoyu kesmiyor Fenerbahçe. Breanna Stewart gözyaşını bırakıyor. Basket Breanna Stewart'tan. Maçtaki en büyük fark. Fark 10. Çift taneye çıktı fark.
Hızlı.
Bekledi son ana kadar. Breanna da boşalttı orayı. Chelsea Gray. 3 sayılık atış. Basket bir de faul. İdil'in faulü. Her an yardıma gelecek şekilde pozisyon aldı. Chelsea Gray çok uzaklardan. Chelsea Gray! Chelsea Gray takımını taşımaya devam ediyor. Chelsea Gray 25 oldu. Chelsea Gray çok rahat geçti Olcay'ı. Chelsea Gray dengesiz atış. KS90 etkili savunma. Emma Meesseman topu aldı. Breanna Stewart'ı gördü. Breanna atmadı. Emma Meesseman trailer cut. Basketi buluyor. Farkı bir anda yine 4'e çıkardı Fenerbahçe Alagöz Holding. Olcay topu aldı. Emma Meesseman perdeye geldi. Olcay. Olcay. Topu tuttu. Son 2 saniye. Olcay sürenin farkında değil. Emma Meesseman'ı gördü. Emma Meesseman basketi buluyor. Süre biterken Emma Meesseman basketi buluyor. Fark 5. 2.2 var. Maçın tamamlanmasına pot altından Chelsea Gray top oyuna sokacak. Chelsea Gray, Tiffany Hayes. Atışı isabetli olmadı ve Fenerbahçe Alagöz Holding kazanıyor. Fenerbahçe 75, Çukurova Basketbol 68. Final serisinde durum şimdi 1-0. Fenerbahçe'de yine Fenerbahçe şu anda avantajı elde etmiş durumda. Saha avantajını eline almış durumda. Seride durumu 1-0'a getirdi ve bu iki takım yarın bir kez daha karşı karşıya gelecek. Final serisinin ikinci maçında, sonrasında seri İstanbul'a taşınacak.